Selam dostlar, yepyeni bir Brawl Stars bölümüne daha hoş geldiniz. Brawl Stars bölümümüzün üçüncü ne diyeyim bölümünde isteyelim ya da günündeyiz diyorum ve hemen hmm. Abi bir dakika, hemen arkadaşlar şöyle ücretsiz şeylerimizi alalım. Tekliflerden daha ne ücretsiz? What? Oğlum ne ücretsiz tekliflerden? Lan benim göremediğim bir şey mi var oğlum? Şu mu? Ha. Hiç iyi şeyler vermedi. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika. Şu cidden gilgi kutusu da yani mega kutusu şunda mıydı? Oğlum mega kutu lan. Aa. Hocam. Yani arkadaşlar elmas biriktiriyorum ama ya da boş verin ya, almayacağım <laughs> mega kutu. Elmas biriktireceğim. Şimdi bir haritaya bakalım. Oo. Harita şöyle bir gösteriyorum. İyi diyebiliriz yani. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kasabildiğimiz kadar kasacağız. Öyle diyeyim size. Dün videoda e, ne aldım? Dün videoda Brock aldım. Haberiniz olsun. O videoyu da kanalıma gidip izleyebilirsiniz.
Dün e, videoyu kapattıktan sonra arkadaşlar ben biraz e, kupa kastım bu arada. Kupada bir şeylik görmüşsünüzdür. Artış. Nedeni dün nedeni dün kupa kasmam. Bu arada bir dönem de vardı ya. Leon gelsene paşam. Arkadaşlar ben şu an ölemem. Daha çok gencim emme. Kanka ben ne yaptım size ya? Hı? Aa, Edgar Allah. O iki kişi olduk tamam. Jackie mo? Ya mal ya. Salak. Ya gel ya. Sen bana hadi göster kendini Pikachu. Gel yukarıdan. Oba. Leon'u öldürsek bir rahatlarız da. Lan yuh yuh. Evet. Carl'ın ultisini hesaba katmadım. Bende ne var? Evet arkadaşlar, bu arada ilk defa Mortis kullanacağım. Ee, <laughs> bakalım nasıl olacak bilmiyorum. İlk defa Mortis kullanıyorum. Şaka değil. Mortis'le üçlü hesaplaşmaya giren koca yürekli ben. <laughs> Arkadaşlar bu arada koca yürekli ben derken şey olsun diye diyorum yani. Cümle bozulmasın diye, şıklık olsun diye diyorum. Yani yoksa yani atayım mı ulti? Tam adamına denk geldin ya.
Şöyle yürü lan. Arkadaşımız biraz korktu herhalde. <laughs> Şurayı ben bir saldır oğlum. Tam önümde. Ah be. Oba. Evet, güzel. Beğendim ya. Hmm. Kupamız bin dokuz yüz doksan bir. Olay bilen vardır. <laughs> Hadi bakayım Colt. At ulti, at ulti. At kanka ulti. Kanka sen de gerektiğince. Hı. Hı. Hı, sen mi beni alacaksın? Arkadaşlar hakikaten Edgar'lar biraz gıcık. Edgar Pro'su hatırladın mı lan beni? Nerede o six bit? Kürt kuzu. E, hı, hı. Oğlum be. Uf. Hayır Spike.
Spike malı. <laughs> Salak ultiyi nereye attı? Aynen beyler, aynen. iki bin kupa olduk arkadaşlar. Evet. Fazlaca oyalandık kupa yolunda belirttiğim gibi. Pardon, Brawl Pass'ta. İki tane Edgar var. O Edgar'ları öldürdüğümüzde hiçbir sorun kalmaz. Sağda bir, ay nasıl, sol tarafta bir takım olacaktı. Aynen bak. Brock gözümüzü korkutmak için neler yapıyor ya. Aa işte bu. Kanka bana bulaşma. Ananı uğradım. Tabii ya, tabii tabii. Ezan da okunuyor ya. Ya Gale sen niye tekrar oynaya basıyorsun? Oynayamıyorsun zaten. Brock o şeyi atam. Oha. Vatan savunması. Hı. Edgar'ın şeyliği, korkaklığı. Alırdı aslında biliyor musunuz? Onu öldürdü ya, beni de alırdı.
Oba. Hocam ben artık o ultiyi yemiyorum ya. Barley'in ultisini çözdüm. Hı, gel. Ya bizim takımın kafasını alacağım şimdi. Saklanmayın lan oraya. Çık hadi. Ah be Cordelius. O alan diğer adam nerede? <laughs> Diğer adam tam doğarken maç bitti. Oğlum bir kere yüzümü güldür la. Güldürdün. iki bin beş kupa. Rico. Başka kostümün yok mu oğlum senin? Hmm. Bunların hepsini açtığımızda bunu mu veriyor? Ben elmas biriktiriyorum hocam ya. Elmas biriktirmesem. <coughs> Oğlum. Rico'yu ne hale getirmişsiniz lan? <laughs> Arkadaşlar Rico'yu ne hale getirmişler. Arkadaşlar şimdiden söylüyorum bakın, yorum atın ya. Yorum hiç atmıyorsunuz hocam, yorum atın yorum. Bu arada bir kişi ortadaydı. Ama boş verdi. Ah, büyüt o baloncuğu. Ah, arkalanırsın böyle. Sen ultiyi hangimize çektin bakayım?
Ultim var, yaklaşmayın. Oo, bir dakika, işler karıştı. Ortaya pusulalım ya. Pusamadım. Adam gördü. Salak. Mortis'le Edgar'a dalıyorum mal. Uy, mükemmel ta Uy, mükemmel taktikli. Gel hadi. Oy. Hocam. Ama Edgar nasıl tuzağa düştü? Hadi bismillah, bağlantı kesin. Uf. Arkadaşlar korktum. Vallahi korktum. Ya Vodafone bildirimini. Arkadaşlar korktum ya, birkaç defa sunucuya bağlanılamadı. Yazdı ya, of bir korku. Obo, hocam. Brawl Stars lütfen bir daha böyle şey yapma ya. Korktuk abi. Tamam. Edgar yok. Edgar olunca arkadaşlar. Bu arada bu tümlerin bizim tarafta olması şaka mı ya? Oğlum bak, direkt bize oynuyorsunuz. Yaptığınız çok ayıp. Leon adamsan gel lan. Eh eh. Hadi bir daha. Hı. Hadi bir daha. Hı. Hadi bir daha. Ee, adam ol oğlum. Altında Dynamike var ne? Hı. Hı. Hmm. Duygu kedi. Hı. Oradan bir Dynamike gitsin artık ya. Seni seçtim Pikachu. Bir de seni seçtim Pikachu.
Bu arada arkadaşlar yani videomdaki oyuncular sizseniz lütfen söyleyin. Kötü bir şey dediysem özür dilerim yani. Evet, kupamız harika. iki bin yirmi altı ve bir ay sonra da iki bin yirmi altıya giriyoruz. Edgar var. Bizim takımda da Edgar var. Sorun yok. Ama benim takım niye böyle kötü atıyor? O ne lan? Azetunar. Kanka sen bu Rico'yu herhalde arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız Rico'yu şey yapamıyor. Bir mal daha. Eymen. Sena. Sena kız ismi. Spike adam sen yavaşlatma diyecektim. Zor kurtulduk. Hı. Adamsanız biriniz şu ultinin düzlüğüne çıkın be. Hadi lan. Ultiyi var ya şu an çok atmak istiyorum birine. Alttan alttan. Seni seçtim Pikachu. Pro eşittir Eymen. Pro eşittir Noob Eymen. Oba. Ne oluyor oğlum? YouTube'dan iki tane bildirim geldi. Hayrola. Arkadaşlar bildirimler hiç susmuyor. Google'dan bir bildirim geldi. Vodafone'dan iki bildirim geldi. Şimdi de YouTube'dan iki bildirim geldi. Bu arada bildirimlere videoyu kapattıktan sonra bakıyorum. Haberiniz olsun yani. <laughs> Bakmıyorum değilim bildirimlere. Pusuyorum.
Ya salak. Ayrı bir mal. Hocam iki kişi bana oynasanız nasıl ötmez? İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Oy, Dynamike. Muhammed dur. Muhammed. Oğlum o grif bende olacak var ya. Öf. Bu ne? Shelly ile devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bul artık. İnşallah uzun menzilli vardır. İnşallah uzun menzil. Uzun. Uf, Rico var. Kim o? Byron mu? Ne alaka? Doldurma hızını artıralım. Arkadaşlar bu Rico'yu ben ananı ananı avradını avradını. Ananın şeyi. Ananın sofrası. <laughs> Ne diyor oğlum, ben buradan almam diyen adam. Ya oğlum şu Rico'nun ilk seviyesini niye bu kadar zor yaptınız ya? Spike'ın seviyesi bu kadar zor değil ya. Bak. Oha oğlum. <clears throat> Hayır. Abi. Ah be. Zaten kafası karışmıştı. Sıksaydık.
Ya Rico bu nasıl bir saldırı abi? Kaç kaç kaç. Adam bize çata çuta yapıyor ya. Oğlum bana oynuyor bu Rico. Lan sen kimsin bana oynuyorsun? Gaza geldikten sonra ölmemiz. Kanka senin gibi şeyi. Helal lan Byron. İlk başta yaptım ama. Bana oynama artık. Bana oynuyor ya. Boss çıldırdı. Yuh kanka yürümeye bak ama ya. Çıldırınca böyle yürüyor. Hadi lan. Yüzde on üç. Biriniz doğun. Hayır. Hayır. Kaç. O saldırıdan uzaklar. Kanka. <coughs> Paşam ya. Yani arkadaşlar sonunda yendik. Bak arkadaşlar ben üçüncü seviyesini geçtim. Dördüncü aşaması çok zor. Karakterler ucuzlamış arkadaşlar. Tabi bunlar hariç. Kaze binin.
Geç özelliği. Oo, ninja özelliğini geç on. Bunlar yedi yüz lira. Bunlar üç yüz elli elmas. Bunlar da yüz yetmiş elmas. Bunlar da beleş. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.